İyi günler, Rojbaş. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, gününüz hayırlı olsun. Ma rojava ronî be, rojava pîroz be. Şimdi arkadaşlar bugün hiç unutmadığım, hiç aklımda çıkmayan bir arkadaşımdan bahsetmek istiyorum. Benim okul arkadaşım. Hiç unutmam yani. Mustafa Kanbay, Doktor Mustafa Kanbay arkadaşlar. Maalesef iki yıl önce duydum ki vefat etmiş yani. Trajik bir ölümü olmuş. Duydum, çok üzüldüm arkadaşlar. Neden üzüldüm biliyor musunuz? O arkadaş Mustafa, Doktor Mustafa çok hızlı bir arkadaştı. Hep hızlı yaşardı yani. Şimdi biz beraber okula giderken paralel sınıflarda okuyorduk yani. Şimdi biz beraber okullara hazırlanırken o da hazırlanıyordu. Ben buna diyor ya sabret diyordu Mustafa, biraz sabır yok diyordu. Sonra bir ara duydum Balıkesir'de bir matematik öğretmenliğine başlamış. Sonra ben bir baktım bu geri geldi. Antep'e geri geldi. Dedim hayrola Mustafa? Ya dedi ben o bölüm beni sarmadı dedi. Ben dedi tekrar sınava gireceğim. Tamam dedim Mustafa, sen her şeyi yaparsın dedim. Her şeyi başarırsın dedim. Gerçekten çok başarılı bir arkadaştı yani. Öyle başarılıydı ki arkadaşlar. Yani başarısını size anlatsam siz inanmazsınız. Şimdi biz Çıksort'ta kalıyorduk. Antep Çıksort mahallesinde doksan yıllarında yani. seksen sekiz, seksen dokuz, doksan yıllarında. O dönemler Çıksort'u düşün arkadaşlar. Yani herkes orada bir dükkanda kalırdı. Akrabasının yanında kalırdı. Yani bir şekilde bir yerde kalırdı yani. O da amcasının evinde kalırdı yani. Bir gün yanına gittim. Baktım bu böyle bir oda değil de bir merdiven altında bir küçük bir yer var. Orada ders çalışıyor. Sonra dedim ki Mustafa dedim sen burada üşümüyor mu dedim. Yo ben üşümem dedi. Sonra baktım ayağında terliklerini de çıkarmış. O yalın ayaklarıyla betona basmış. Yani beton ayaklarını beton üzerine koymuş. Ya dedim bu nedir Mustafa? Ya got, gotkum Ku vakti ku oda garm tavasa xayımıneti. Dedi ki oda ısınırsa, ayaklarım ısınırsa uykum geliyor. Ben de ben de ayak uyu, uyumamak için, uykum gelmesin diye ayaklarımı böyle beton üzerine koyuyorum. Üşürse uykum, üşürsem uykum gelmiyor dedi bana. Hiç unutmam yani. Yani bir insan bu kadar azimli olabilir mi arkadaşlar? Düşünebiliyor musunuz? Bir insan ders çalışmak için, ilerlemek için ayaklarını böyle buz gibi beton üzerine koyuyor ve merdiven altında böyle bir yerde, soğuk bir yerde ders çalışıyor yani. Sonra duydum ki Mustafa Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyor. Çok sevindim ben. Çok sevindim. Sonra bu, tabii bu ben bununla Antep'te biz konuşurken dedi ki ben dedi tıp fakültesini kazanırsam dedi sana bir hediye alacağım dedi bana. Dedim sen kazanırsın dedim. Kesin kazanırsın dedim yani. Dedi ki söz dedi ben sana bir hediye alacağım. Al dedim. Sen bana bir hediye al dedim yani. Sonra o ilk sömestrde bu Antep'e geldi. Ben de geldim yani. Böyle Arasa'da bizim bir akraba var. Hacı orada, ben orada onu gördüm. Dedim gel Mustafa. Şimdi sen bana bir gömlek alacaktın. He dedi alacağım dedi. Param da var dedi gel alayım dedi. O yıllarda da benim bir teyzemin kızı var. O da ben çok severim onu yani. Çok severim. Duydum ki nişanlanmış. Öyle bir sevindim ki, öyle bir mutlu oldum ki. Dedim ki Mustafa dedim bana bir gömlek alacaksın. Evet. Dedim ki sen gel bir gömlek al ama bayan gömleği al dedim yani. Benim benim teyzem kızı da bizim bedenlerimiz aynıydı yani. Biliyordum yani ölçüler bedeni biliyordum. Tamam dedi sıkıntı değil yani. Biz gittik böyle çarşıda o, o şu anda o dönemler Antep'te İş Bankası vardı. İş Bankası'nın karşısında bir, bir dükkan vardı. Sadece gömlek satardı. Orada bana bir gömlek aldı verdim. Ben götürdüm teyzemin kızına verdim. O gömleği de. Yani hep sözünde dururdu yani. Ama Mustafa çok hızlı yaşardı yani. Bildiğiniz gibi değil arkadaşlar yani. Hep notları en iyisi. Ve özellikle böyle matematik sorular olduğunda ben böyle matematik hiç bilmem yani. Hiç aklım çalışmaz matematiğe.
Ya diyordum Mustafa ne olursun yani bana böyle bir şey öğret ki ben sadece sınavlarda dört tane matematik yapmak istiyorum. Çok değil yani. Dört tane. O ise fulluyordu yani. Matematikte belki hiç yanlış yapmazdı yani. Böyle en zor matematik sorularını ben böyle koyardım. Böyle çözemediklerimi. O hemen böyle gözleriyle böyle göz kaşlarıyla böyle havada böyle çözer şeyi söylerdi yani. E, sonucu söylerdi yani. Sonra duydum ki işte Malatya'da e, doktorluk yapıyor. En son İstanbul'a gidiyor. Orada biraz sorunlar, problemler yaşıyor. Ve orada trajik bir ölüm oluyor yani. Gerçekten değerli arkadaşlar, değerli dostlar, bu dünyada insanın kariyer yapması da mutlu bir yaşam için yeterli olmuyor bazen. İnsanın çalışkan olması da yetmiyor arkadaşlar. Bugün ben bu soruyu düşündüm yani. Acaba dedim filozoflar, din alimleri, peygamberler, düşünürler, psikologlar hep yaşamın anlamını aradılar, yaşamın sırrını aradılar. Yaşamın gizini aradılar. Acaba nedir arkadaşlar? Yaşamın gizi nedir? Yaşamın sırrı nedir yani? Düşünün bir insan kendi yaşamında, kendi hayatında hep böyle başarılı yani. Yani okuduğu okullarda hep böyle en iyiler arasına giriyor. Ve seviliyordu yani. Ben rahmetli babasını görürdüm. Öyle bir severdik yani Mustafa, öyle bir severdik yani. Sevilen bir arkadaştı yani çevre tarafından seviliyordu. Fakat yerinde durmuyordu böyle, acayip böyle, hep böyle hareket halindeydi yani. Bazen ara sıra ben öyle ders çalışırdım. Bu da çeker tık hemen bizim kapıyı vururdu. Gelirdi yani. E, gelirdi derdim Mustafa e, otur bir çay içelim şu bu. Derdi ki ya Seydi dedi, ben şimdi dedi, benim şeyim var dedi. Ben şimdi biraz dinleneceğim dedi. Bu on dakika içerisinde bir çay yaparsan içerim yoksa tekrar geri gideceğim derdi bana. Hiç yerinde durmazdı arkadaşlar. Çok çalışkandı yani. Ben gerçekten e, Mustafa Kanbay, Doktor Mustafa Kanbay'ı ben rahmetle anıyorum yani. Mekanı cennet olsun. Gerçekten ben Mustafa'ya ölümü yakıştıramadım. Hiç ona ölümü yakıştıramadım arkadaşlar. Her zaman derdim ki bir gün tekrar Antep'e gidersem Mustafa'yı ziyaret edeceğim. Çalıştığı hastaneye gideceğim. Orada onunla biraz oturup tekrar konuşmak istiyorum derdim kendi kendime yani. Benim en büyük hayalim, en büyük e, ideallerimden bir tanesi de Çocukluk e, arkadaşlarımı, çocukken beraber Antep'te, şurada burada işte okullarda okuduğum yerlerdeki bütün arkadaşlarımı ziyaret etmek vardı yani. Gerçekten ben e, Mustafa Kanbay'a, Doktor Mustafa Kanbay'a hiç ölümü yakıştıramadım yani. Yani ölüm Mustafa'ya yakışmadı yani. İki yıl önce trajik bir şekilde vefat ettiğini duyunca çok üzüldüm yani, duygulandım. Birkaç tane akrabasını aradım, sordum, işte nedenlerini öğrenmek istedim, şu bu. Kimse de fazla bilgi vermedi yani. İnşallah ben e, Doktor Mustafa'nın mekan cennet olacağını, Yüce Allah'ın ona yar ve yardımcı olacağını ben düşünüyorum. Ben hepinize iyi günler diliyorum. Ben benim hayır hoş, rojbaş. Ben Mustafa Kanbay'a da rahmet diliyorum. Allah mekanı cennet eylesin.